Selamun aleyküm. Müdür abi.
Aleyküm abi.
Aleykümselam.
Ne yaptın abi?
Abi.
Bu kim ya?
<laughs>
Aa, bu kim? Tanımıyorum abi. Yolda gördüm aldım ya ekip.
Lan toksik kimdi toksik? Ha bizim şey değil mi o?
Aa, he, şey abi asker olan.
Çağır çağır. Dur ha.
Arayayım. Abi sesinin ne oldu böyle cızırtılı geliyor sanki.
Hı hı. Bir şeyler yiyorum.
Sanki başka bir şeyden mi?
Hı hı.
Yo, biraz sanki robot sesi geliyor. Robot sesi.
Hiçbir şey değiştirmedim ben. Hele sen kendi ayarlarını bozmuşsun, sana öyle geliyor.
Ha.
Yok abi öyle öyle.
Yok abi ben tablet oldum. Öyle öyle ya.
Ha, Emirhan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Emirhan.
Aleykümselam.
Az önce niye reddettim biliyor musun? Şu ismine alışamadım da ondan. Kimdi la bu dedim.
Yo yo, sıkıntı yok abi.
Bir arena aç da elimiz ısınsın.
Ama böyle daha iyi olmamış mı?
Güzel.
Abi sokma bizi oralara. Oralara tehlikelidir abi.
Bir arena girelim hadi.
Oraları çok tehlikeli ya. Şimdi söğüşe hazır olun. Ben sesimi kapatıp söverim.
Hı hı.
Ne la?
Ya arena kafayı yiyorum ben ya arenada.
Ha.
Maksat el ısıtırmak tamam ya, hadi başla.
Nerede toksik adam? Abi adam P90 çekmiş. Nasıl ısıtayım ben onunla?
Sen de M7 çek oğlum.
E sen de çek.
Yok. Ben M4'çüyüm. Ben abi vurdurmuyorum ben adamları gibi. Şimdi. Evet, açılmadı ha sonunda.
Hadi bakalım. Lan ne açmışım ben de diyorum niye girmiyor ya. Ben ne açmışım ya? Bu ne ya?
Oğlum bu ne ya? Bu ne oğlum? Çık çık. Zaten siyah ekran,
Al abi al al. Al abi istediğini.
siyah ekran hatası var bende.
Çıkın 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 çıkın.
Oğlum ekran kapkara oldu lan, yayına baksana. Oha oha oha. Geliyorum ben, bekleyin. Bizimkiler bak, oyuna geldiler. Yayına geldiler, like atmıyorlar. Arkadan konuşayım, duymuyorlar inşallah. Like atın like.
Vada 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 up böyle bir şey. Abi geldin mi?
Hayır geldim. Bekle bir dur.
Okidoki abi. Of.
Bir dakika.
Ben Japon gördüm mü? Domaltı. Neyse.
Lan.
Ha, yo yo o anlamda değil.
Bir şey yapalım.
Ha. Matarra.
Mother.
Var mı zaten burada? Burada başka bir şey seçelim. Durun.
Abi gelmedi ya.
Kim gelmedi?
Kim?
Asker abi. Emirhan abi mi? Tek başına bir ordu.
Yok mu?
Kim ki gelmedi?
Godzilla ne?
Boş ya. Yo bekliyor abi ya maçta şu an. Gelmiyor vallahi.
<laughs>
Galiba sinirlenmiş karşıdakilere.
Olabilir.
Heh geldi.
Gelmedi.
Geldi geldi. Geliyor.
Tamam, Firavun geri gelmiş.
Ha. Hazır ki.
Bilirsin.
Aynen. Hadi. Ha, şey sandım ben onu. Şey geldi. Neydi? Bir tane şey vardı ya. Arkasına dönüyor, elini sırtına koyuyor.
Şey evet.
İsmi neydi onun? Şey değil abi. Ya dur niye bakmıyorum ki ben ya. Gitti ha, o gitti gerçi. Dino Park gelmiş, Dino Park. Çok nadir bir setti gitti.
Allah Allah.
Ha. Dino Park. Anubis de geldi bendeki. Oy geri.
Yine siyah ekran var. Ne yapacağım ben bunu?
101 abi.
Abi OpenGL alsan düzelir.
Yok yok yok. 24 çekiyorlar bir de utanmadan. Hayır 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 hayır. M4 var.
I need a weapon.
Bazıları M4 çekmiyor.
Ben vuracaktım ama da o beni vurdu. Bak bak hareketlere bak. Biraz bebeğim.
Al hadi gel gel. Kim bu M24?
Şu araba döveceğim de. 8x takmış bir de M24'e.
Allah.
O illa M24 çektim ha.
Duvarı yala duvarı. Ben adama M24 lira açtım, adam duvarı yalıyor. Şurada.
Marked a location.
Vallahi duvarı yalamıyor abi. Bitiriyor bitiriyor beni.
Aynen o araba var ya.
Ben duvarla Bir.
Target down!
Hadi bakalım şimdi.
Açıldım tamam.
Reloading!
7 abi. Ne oldu abi?
Kill! Cover me!
Helal.
Ne çıktı lan bunlar değil mi? Hop hop sen hayırdır öyle. Aslan parçası var mı?
Reloading! Fire! Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Lan. Sağdaki iş var görmüyor musunuz gençler?
Gördük abi ama tek kişi değil ki. Deli lan bu 8 bak.
No mercy!
7.
Cover me!
7 yine. Oğlum niye tek bunlar ya?
Oğlum tek yemiyorlar ya.
<coughs> Reload'da yakalandım ya. M24 daha 5 mermi ya.
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Ah be neyse.
Nice shot!
Kafasına kafasına vururuz hele.
Reloading!
Anca arkadan vur anca. <laughs>
Salak yumruk mu attı? Harbi yumruk attı.
The blue team is about to win!
Eline verdik.
Great! You're about to win!
Elinize verdik mi? Verdik. Bu.
Ona da vurdum. Ona da vurdum. İntikamı çok pis aldım yalnız.
Olur mu?
Uçarak vurdum birine.
Gördüm ha. Dur abi son leşi de aldım. Aldım.
Valla.
Blue team victory!
Yavaşlatıcı ke.
Ben bir çık gir yapacağım yine. OpenGL'e mi alalım?
Aynen abi.
Önce
Ayarlar.
OpenGL kaydet. Kapat. Kapat. Geliyorum. Sen benden uzak. Ben senden uzak. Acep ne yapsak?
Neyi kabul etmişim ben? Ha.
Buraya maşallah. Selamünaleyküm.
Neyse ya kaydı kapatabilirsin Fırat. Bir yorumlarını alalım ya çok merak ediyorum.
Tamam.
Kapat ya kaydı izleyecek bir şey yok hani.
Herkes konuştu mu? Ben de konuşayım Gökhan.
Tabii.
Konuş konuş konuş.
Baba şimdi bak, herkes kendine hiç istemez. Bir dakika dur. Şu yayını izliyorum da. Bir dakika, dur,
Kapatsanız da beyler herkes yayını kapatsın bir ya. Şu yayınları bir kapatın.
Arkadaşlar burada şimdi duygu sömürüsü yapacak birisi değilim. Şeffaf konuşayım. Şimdi kimseye de kendimi inandıracak şeye de gelemem, duruma da gelemem. Arda'nın yüzü burada. Arda yemin edebilir, Kur'an edebilir, tam yanlış. Biz Semih'le